Emin Uluç F.Bahçe'nin Kerem Aktürkoğlu transferi bir kere daha tıkandı. Sarı lacivertliler haftalar önce futbolcuyla anlaşma sağlamış fakat Benfica Başkanı Rui Costa'nın inadını bir türlü kıramamıştı. Bu arada Beşiktaş da devreye girmişti. Yönetim Kerem için transfer pazarlıklarını sürdürürken 26 yaşındaki yıldız oyuncunun F.Bahçe'ye gelmesi halinde Şampiyonlar Ligi play-off maçında Benfica ile eşleşme ihtimali problem olmuştu. Fakat gerek teknik direktör Bruno Lage'in, satabilirsiniz, raporu gerekse Kerem'in önceki gün oynanan Nice rövanşının son 6 dakikasında oyuna girmesi bu engeli de kaldırdı. Fener vakit kazandı ama bu defa F.Bahçe kanadı play-off'taki Benfica maçında zaten oynatamayacağı futbolcu için yaptığı teklifi aşağı çekti. Kulüp 25 milyon avro teklif etmiş, karşı taraf da bunu kabul etmişti. F.Bahçe yönetimi bu teklifi 18 milyon avroya kadar indirdi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne kalınması halinde UEFA'ya liste bildirimi için 2 Eylül'e kadar vakit var. Bu sebep uzun süre, tok satıcı pozunda olan Benfica'ya karşı şimdi F.Bahçe, tok alıcı durumuna geldi. Portekiz kulübünün bu teklifi kabul etmediği ve pazarlıkların askıya alındığı öğrenildi. Lage'nin, satabilirsiniz, dediği Kerem için şimdi düşünme sırası Benfica'da. Florya'yı aradı. Kerem Aktürkoğlu'nun transferinde dün sabah saatlerinde problem yoktu. Hatta futbolcunun Galatasaray'daki dostlarını aradığı ve helallik aldığı öne sürüldü. Akşam saatlerinde ise oyuncunun transferi bir kere daha tıkandı.